3 kere 5 15, 6 kere 7 18. Abi ne yapıyoruz? Bir matematik problemi çözüyorum bir saniye. Tam okula gideyim derslerim başa derken bir matematik problemi çözmek istiyorum ben şimdi. 8 kere 2 62. 6 kere 6 90. Bir matematik problemi çözemedik abi. Hemen kapıyı açalım, buradan devam edelim. Bu ne yapıyor burada? Seni kim tutsak etti buraya? Tutsaklar tutsaktır koçum, buradan kaçamazsın. Tutsaklar tutsaktır. Tutsak oldum ben, buradan çıkamıyorum tutsak. Buna yazık günah. Bunun hemen maaşını veriyorum. Aylık 150 bin lira sana zam yapıyorum. Ne? Az önce az kaldı var ya, aklımızı alıyorlar. Hemen buradan kaçayım ben. Hemen buradaki lavlardan geçelim. Dur. Sakın beynimizi yakma. Hemen seri bir şekilde profesyonel bir şekilde geçmeyi gösteriyor geçer size. Burada yukarı çıkıyorum. Bu parkuru hemen çok seri bitireceğim sizin için. Çünkü boyu çok uzunmuş. Aha. Hiçbir yere kırmadan geçersek iyidir bence. Checkpoint'imizi alalım abi. Allah, tahtalar kırılıyor. Dur, ne yapıyorsun? Ama bize işlemez. Tahtalar kırsa bile bizim her türlü beynimiz var. Bizim her yerde, her yerde çalışırız. Tamam, çok güzel. Gördüğünüz gibi gençler tahtaları kırsak bile. Tamam abisi, anladım ben seni. Yukarıdaki engeller ne yapıyor? Bizim üstümüze sakın düşme. Geldik abi buraya. Ha, kız intihar etti. Etmedi. Beni bırak. Ben senden kaçıyorum. Hemen seri bir şekilde yukarı çıkayım. Kaç kaç bundan, kaç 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 kaç. Bu ejderhanın psikopat korumaları. Ejderha bu bizi yukarıda bekliyor. Siz gelin buraya. Sizin beyninizi alacağım. Aha. Niye tavuk olduk biz? Bunlar kendini niye tavuk yaptı? Bunlar kafa yedi. Aha. Adam psikopata bağladı, ok fırlatıyor. Ama bize işlemez o oklar. Ne? Geldiğimiz yere bakın. Her yerim böldü benim. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir kaçış oyunu? Aha. İpleri bıraktı ve aklı aldı onun. Ben buradan geçerim. Çok güzel geçerim. Hiçbir şekilde bana işlemez bu obiler. Biz obi profesyoneliz. Tavukların seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Tavuklar bize selam veriyor. Aşağıda katliam yapıyorlar. Katliam yapıyorlar. Birbirlerini mi katlediyorlar belli değil. O tavukçuk ne yapıyor da tavukçuk? Sen nereye gidiyorsun tavukçuk? Tavukçuğun peşine takılırken yere düştü. Seni bir sevin, gel buraya. Abi ben buradan gidiyorum abi. Abi beni tavukçuya dönüştüler. Bana sihir yaptılar. Yazık günah, senin saçını bir seveyim de kendine gel. Aha. Bekle, taş yerine gelsin. Tamam, geçtik buradan. Bırak bizi. Üstünden çok fena atlarım senin. Sen bizi boş adam mı sandın? Şövalye gelip bizi kovalıyor sözde burada. Bu burada yaşanmış abisi. Ben burada 50 senedir nöbet tutuyorum evlat. Bu oyun kapandığından beri buradayım. Ama başıma gelmeyen oyuncular kalmadı. Bana 88 kere adres sordu hepsi. Evlat buradan gidince 50 metre ileride yukarıda, ondan sonra 85 tane merdiven çıktıktan sonra ileride ejderhalar. Ona dikkat edin gözüm. Ondan kaçın. O sizin beyninizi yarmadan ondan hemen bir tane oyuncak var. Onun içinde bir torunum var. 15 sene önce bu oyuna girmişti en son.
Onun beynini yardılar. Benim intikamımı almanız lazım. Amca sen konuşamıyorsun bile. Olduğun yerde titrek titrek konuşuyorsun. Senin oğlun boyuna gelip de beynini kaçırmazsa biz ne yapalım? Ben gidiyorum buradan. Tamamdır, bas hemen. Aşağı düştü, güle güle diyoruz ona. Gel buraya gel. Sen bilmiyorum, ben çok profesyonel bir şekilde kaçıyorum. Gelin gelin beni kovalayın gelin. Gel sen de gel. Vuruşlarız bize işlemez. 3 kişi peşimde, psikopat. Psikopatlar peşimde. Şövalyeler peşimde koşuyor benim. Aha. Ne? Psikopat şövalyelerden kaçarken buradaki kapanlara kısıldık. Ama kapanlardan da geçeriz, hiçbir şekilde bize bir şey olmaz. Bakalım sonraki mekan nasıl bir yer? Ejderha şimdi bizi bekliyor orada. Psikopat geldi yine, manyak. Kafa yemiş bu. Ne? Git bırak beni. Peşimi bırak peşimi. Gelme peşimden. Zıplayarak geliyor. Çık çık. Tamam devam et. Bu ne diyor? Neyse bir şey demek istemiyorum ben sana. Kendi reklamını yapıyor orada. Benim moralimi bozdu yine. Aha. Aşağı düştüğü bina. Ruhuna El Fatiha okuyoruz hemen. Şimdi hemen yolu seçelim. Buradan mı buradan mı? Tabii ki buradan. Biz keriz gibi oradan gitmeyiz. Bu kız umarım bu oyunu oynamayı biliyordur. Aha. Bırakın size ben bu oyunu öğreteyim. Hemen geçin buradan. Arkadakilere bir şakalık yapalım mı? Gelemesinler. Aha, gelemiyorlar. Lavlara takılmadan gidelim hemen. Bakayım buraya. Tamam, taktiği değiştiriyorum abisi. Hemen buradan gidiyoruz gençler. Aha. Lavlara dikkat. Heh, ölmedik. Yukarı çıkalım seri bir şekilde. Tamamdır. Bu ne yapıyor burada? Hey yo dostum, sen ne yapıyorsun? Abi abi abi, ben burada nöbetçiyim. Benim buradaki görevim sizdeki ejderhaları engellemek. Ejderhaya dikkat etmeniz lazım. Yoksa oyundan sizi soğutur. O içine aldığı adamları bırakmıyor. 15 sene içinde tutuyor, ondan sonra beyinlerini ham maddesi olarak kullanıyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Kaç ondan. Aha. Ne oluyor burada? Anladım ben şimdi. Siz geçin geçin. Geçebiliyorsanız geçin. Aha. Şimdi sıra bende. Sakın buradaki beynimiz yarıldı yine. Aha. Tamamdır. Buraya da geçtim. Bu kim burada? Bu nöbetçi her yerde karşıma çıkıyor. Lan oğlum bir bırak beni, bir rahat bırak da şu oyunu bir oynayayım ben. Aha. Şimdi aşağı iniyoruz. İnelim aşağıya. Bakalım ejderha bizi bekliyor mu orada? Ne? Ejderhadan çok korkuyorum. Geldik buraya. Nöbetçi sen yine burada mısın? Adam her yerde nöbetçi. Çek bunu. Hemen devam ediyoruz. Sakın bizi parçalama sakın. Aha gitti gitti. Hayır dur dur lan. Aha beynimiz yardı vallahi. Evet gençler, göz gibi çok psikopat bir şekilde geçtim burayı. İçeri girelim. Bu ayakta uyuyor, ayakta. Bunda dalga geçecektim beni geldi vuruyor. Beni bırak, benden kaç. Çek çek. Niye hepsi bana vurmaya çalışıyor? Beni al, beni al, beni al. Tamam siz gidin. Güle güle. Aha intihar etti. Zindanın içine girdik, yukarı çıkıyoruz. Aha o nasıl bir şey öyle, yukarı çok fena çıkıyoruz biz.
Bu kaçta çıkıyor? 150 ile mi çıkıyor yukarı? Umarım parçalanmayız yukarıda. Ne? Hadi bakayım gidelim. Aha. Ne? Bu kim burada? Kuru kafanın ağzının içine giriyor şu anda. Ejderhanın içine girdik. Allah belanı. Aklımı aldınız. Bunlara basmadan hemen buradan geçtim yine. Geç buradan. Tamam. Aha bıçaklara geldik. Bıçaklamadık. O ne abi, o ne? Kafam uçtu geçer gözü gibi. Kafam parçalandı. Bu ne? Vallahi korktum. Şu kızı bekleyeceğim ben, o kızdan korkuyorum. Aha. Geçti vallahi. Bıçaklanmak istemeyiz abi. Aha. Bıçaklandı, arkamda bir çok fena parçalandı. Ne? Bu kuru kafa ne yapıyor burada? Vallahi ben korkuyorum. Bir de kafasını kaşıyor. Hehehe. Demek sen buraya geldin he Onur Roblox. Ben geldim buraya. Bu burada nöbetçi gibi beni bekliyor. Sen gel buraya gel. Sen kaşındın, çok kaşındın. Sen bize çok dalga geçtin. Senelerdir bu anı bekledik. Ne? Kuru kafa bakayım burada. Bırak beni. Lan bana niye vuruyorsun? Bırak beni. Kaç bundan. Bu burada nöbetçi olarak duruyor. Gel bakayım buraya. Bunları öldürek burada. Vada. Gördüğün gibi çekeceğin taktiğiyle hemen senin beynini aldım. Zaten iki vuruşluk canım var. Bu ne böyle? Bu nasıl bir parkur geçer? Ama bize hiçbir işlemez, merak etmeyin. Biz hepsinden çıkarız. Ne? Hemen çık bundan. Gel buraya. Tamam, bundan da çık abi. Aha. Devam et. Tamamdır. Öbürü nerede? Gelsin buraya. Lan oğlum çok kolay parkur yaptım he. Vallahi bizden hızlısı mezardadır artık gençler. Şimdi buradan çok şüpheleniyorum ben. Bu iplere değince her şey olabiliyor. Bu iplere değmek istemiyorum ben. Ne? Tamamdır arkadaşlar. İki tane psikopat var burada. Dur. Psikopat. Burada kuru kafalar var. Demek sen buradasın yine. Şimdi ben beyninizi alayım da birazdan görün. Al buraya. Sen de gel buraya. Ne oldu? Nöbetçiydiniz sözde. Demek sen beni zindana sokmazsın. Ben kendim girerim. Burası neresi? Lan oğlum burası benim babamın tarlasıydı eskiden. Ne diyorsun la, ben anlamıyorum seni. Babamın tarlasıydı diyorum. Babanın tarlasında inek mi yetişiyor? Aha burada at var bir tane. Onlar at olduğunu söylüyor. O atları alırsan hızlı hızlı gidersin buradan. Dalga mı geçiyorsun benimle? Hayır. Aha. Tamam şimdi atları alıyorum senin için. Bu at da nasıl bir atmış maşallah. Aha. Buradan da geç. At intihar etti kızın yüzünden. Gördüğünüz gibi dostlar, atlarımda çok fena hareketler yapıyorum. Bu at da 50 metre zıplıyor. Bu nasıl bir at geçer? At yarışlarından mı aldık biz bunu, yoksa koşu yarışlarından mı aldık belli değil. Ne? Hemen buradan zıplayalım. Buralar kırılıyor. Çok fena bir şekilde zıplarım buradan. Dur bakayım yerinde. Tamamdır. At beni bırak artık, gideyim ben. Demek sen benim o kapıdan geçmemi engelleyeceksin şimdi. Sen gel buraya. Al bakayım bunu. Ne oldu, beynine yiyince hemen kafan güzel oldu. Bana çünkü işlemez onlar. Hemen çıkıyoruz yukarı. Son devam edin dostlar. Ejderhalarla vs yapacağım şimdi. Ne? Ejderhanın psikopat şövalyeleri burada. Bana vurma, benim 10 tane canım var zaten. Sen de gel buraya. Baltan var ama beynin yok. Çıkalım yukarıya.
Bakalım ejderha yukarıda mı aşağıda mı sağ solda mı, hemen görelim onu. Psikopat ejderhayı öldürmek istiyoruz biz dostlar. Ne? Geldik buraya. Aha. Sakın bırak beni, bırak. Demek sen geldin buraya. Ateşimin tadına bak. Ne? Ben korkuyorum senden. Lan oğlum kaçma lan. Senden bir şey yapmayacağım ben. Sen şimdi buraya geleceksin, sana vs atacağız. Geliyorum tamam. Hayır. Fırlat bakayım ateşini bir daha. Yanıyorum ben. Aha ne oluyor? Bu nasıl bir ateş vallahi, ateş püskürtme şekli kendinden değişik. Sakın püskürtme. Tamam püskür şimdi. Aha. Geliyorum buraya. Sen gel buraya, ben bekliyorum seni. Sen bekle oradan, birazdan artist artist konuşuyorsun demek bana. Ne? Birazdan göreceğiz sen gününü. Anca ateş üflersin zaten. Aha. Sakın üfleme. Geldim buraya, üfle bakayım bir daha. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Ne oldu? Ben sana demiştim seni geçeceğim diye. Sen zaten bir gerisin. Hiçbir şey yapamıyorum burada, zaten saf saf duruyorsun enayi gibi. Aha. Buradaki şövalyeler ne yapıyor? O ne kılıç o abi, o ne, sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, dur dur. Bunlar ölmüyor da. 50 metre kılıcını almış sallıyor bana. Aha, vallahi kötü vuruyor bunlar, çok kötü vuruyor. Kapıyı tam korumalı bir şekilde koruyorlar. Tutanak mı imzaladınız bu kapıyı korumak için? Ne aldınız? Bırak. Hayır, gelme gelme gelme. Heh tamam, kayboldu psikopat. Aha. Kapıları kapatın. Checkpoint aldık. Hemen devam ediyoruz gençler. Yukarıda bir tane var orada. Gel buraya. Bu zaten enayi. Oyun oynamayı bilmiyor. Ne oluyor? Bana vurmayı bırak artık. Checkpoint alalım abi. Tamamdır. Hemen devam ediyoruz. Sakın aşağı düşmeyeyim ben. Ne? Geldik buraya. Hemen sağdan devam edelim. Bunlar nasıl bir engel? Hemen geç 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 geç. Tamamdır. Vallahi öleceğim diye çok korktum, aklım çıktı bir anda. Bas buraya. Tamam, çözdüm hemen olayı. Buradan da geçtik. Aşağıda ne yapacağız şimdi? Demek siz bize artistik yapıyorsunuz he? Oğlum hepinizi ben vururum, siz kimsiniz? Gelsin daha gönder. Gel abisi. Gel buraya. Bu sefer hiç bizi bana vuramayacaksınız. Kuru kafa sen de gel. Siz buraya demek benimle vs yapmaya geliyorsunuz. Siz akıllanmıyor musunuz benimle vs yapmaya ha? Geliyorum aşağı, bekleyin. Gel buraya. Tamam. Merdiven aşağıda, aşağı inelim. Bizi kutluyorlar. Tabii ki bizi kutlayacaksınız. Başka kimi kutlayacaksınız burada? Ne? Ve oyunu bitirdik dostlar galiba. Evet gençler, burada bir müzik çalmamız yok mu bize? Şimdi size bir müzik açmak istiyorum burada. O pislik ejderhayı anlattık, buraya geldik. O çakal ejderhayı gününü gösterdik. Hepsinin aklını aldık. Şövalyelerden kaçtık. Onların beyni zaten küçücüktü, beyin yoktu onlarda. Gelip bize vurmaya çalışıyorlardı ama beyinleri ters döndü. Hepsini ters köşe olarak bakkala yolladık. Sonra dediler demek ki bunların kralları kimmiş? O yaşlı dedenin ama torunu bulamadım. Onun için üzülüyorum ben. Yaşlı dedenin torununu bulamadık gençler. Dostlar videonun sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.